Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. 15 Temmuz başta olmak üzere Türkiye'nin kadim tartışma konularını, en temel meselelerini irdelemeye, incelemeye devam ediyorum. Zaten bu kanalı açma nedenim ve konuları irdeleme nedenim de Türkiye'deki bu temel hukuksuzluklar. Ama aynı zamanda bir gazeteci olarak günceli de takip ediyorum ve özellikle 9 yıldır bulunduğum Amerika'dan gelişmeleri de size aktarıyorum. Bir önceki videoda Erdoğan'ın New York'taki temaslarına başlamıştık. Evet, New York'taki temasları Erdoğan'ın bugün itibariyle bitti. Şu an Türkiye'ye dönüş yolunda. Yani ben bu kaydı çektiğim saatte muhtemelen siz izlemeye başladığınız anlarda da Türkiye'ye dönmüş olacak. Peki ne oldu, ne bitti? Hani filmlerden duyduğunuz bir replik vardır. İşte Vegas'ta olan Vegas'ta kalır diye bir espri yapılır. Vegas günah şehridir. Böyle bir espri var. New York'ta, Birleşmiş Milletler'de de benzeri bir espri yapılır. Özellikle Birleşmiş Milletleri yıllardır izleyen gazeteciler arasında bir espridir o, New York'ta olan New York'ta kalır diye. Tabi buradaki kasıt Birleşmiş Milletler toplantılarının aslında hiçbir şey yaramadığı ile ilgilidir. Şimdi ben bu videoda iki bölüm halinde size hem Erdoğan'ın yaptıkları, ettikleri hem de genel olarak Birleşmiş Milletler toplantıları Eylül ayının içerisinde, Eylül ayının 20'sinde ikinci yarısında başlayan, aslında aralığa kadar sürer bu toplantılar. Birleşmiş Milletler toplantılarında neler oluyor, neler bitiyor? Aslında bu toplantılar ne anlama geliyor? Size bunu anlatacağım. Erdoğan kısmında tabii Türk medyasında duyamayacağınız şeyler de var. Onları da aktaracağım. Türk medyasına bakarsanız tabii ki Türk medyası diye bir şey kalmadı. Tamamı saray medyası. Erdoğan Birleşmiş Milletler'e damgaya vurdu. Konuşması dolu salonlarda ayakta alkışlandı. Dünyanın yüzüne aykırdı vesaire, böyle devrim niteliğinde işler yaptığına dair haberler okudunuz, okuyacaksınız. Günlerce size bunu anlatacaklar. Gerçek öyle mi? Değil. Yani ne Erdoğan'ın konuşmasından Azerbaycan ve Ermenistan hariç dünyanın haberi oldu, ne de çok fazla büyük bir ilgi alaka vardı. Şimdi bunları tek tek size aktaracağım. Burada tabii Netanyahu olmak üzere enteresan görüşmeleri de vardı Erdoğan'ın. Onları da size söyleyeceğim ama başlarken biraz da mizahi bir giriş yapalım. Birleşmiş Milletleri anlatan diplomasi çevrelerinde, Birleşmiş Milletler söz konusu olan ortamlarda anlatılan bir fıkra vardır. Aslında bu fıkra Birleşmiş Milletler'in neden pek bir işe yaramadığını ve dünyanın herhangi bir tarafında olan sorunları konuşmaktan ve yaptırım olmayan karar almaktan başka bir işe yaramadığını anlatan güzel bir espridir. Ben size şimdi onu anlatayım. Diplomatlar ya da bu konuya ilgi duyanlar bu fıkrayı zaten biliyorlar. Şimdi Birleşmiş Milletler üye ülkeler delegasyonlarında bir anket yapmak istiyor. Anketin sorusu şu: lütfen dünyanın geri kalanındaki gıda kıtlığı sorununa çözüm olacak kişisel düşüncelerinizi paylaşın. Soru çok basit. Yani dünyanın geri kalan kısmındaki gıda kıtlığı sorununa, yani açlık sorununa çözüm konusunda kişisel düşüncelerinizi yazın. Bu bir anket sorusu. Ama Birleşmiş Milletler 190 küsur ülke anket sonucundan hiçbir şey alamıyor. Anket sonucuna ulaşamıyorlar. Neden? Çünkü Afrika delegasyonu gıdanın ne olduğunu bilmiyor. Batı Avrupa delegasyonu kıtlığın, açlığın ne olduğunu bilmiyor. Çin delegasyonu kişisel düşüncenin ne olduğunu bilmiyor. Kişisel düşünce diye bir şey yok çünkü. Orta Doğu'dan gelenler de çözüm diye bir şey bilmiyorlar. Çözüm ne demek ona dair bir algıları yok. Kavramları bilmiyorlar. Güney Amerika'dan gelenler lütfen ne demek bilmiyorlar. Amerika delegasyonu ise yani ne demek dünyanın geri kalan kısmı? Çünkü onlara göre dünya Amerika'dan ibaret. Onun dışında bir yer yok. Dolayısıyla kimse soruyu anlayamadığı için bir cevap da verilemiyor. Yani aslında bu Birleşmiş Milletler'in çok fazla da hani çok büyütülen o devasa anlamının pratikte bir şeye yaramadığını da anlatan bir fıkra olarak söylenir. Çünkü herkesin gündemi farklıdır. Şöyle olur. Eylül ayı içerisinde dünyanın her bir yerinden dünya liderleri ki genelde 140-150 civarında dünya lideri gelir. Her ülkenin lideri gelmez. Ha, bu ara Güvenlik Konseyi'nin 5 üyesinden 4'ünün lideri bu sene gelmedi. Amerika dışında Güvenlik Konseyi üyelerinden kimse yoktu. Fransa, İngiltere, Rusya ve Çin yoktu. Liderler gelirler. Kimsenin dinlemediği konuşmaları yaparlar. Sırasıyla toplantılara girilir. Hani magazin unsuru olsun diye söyleyeyim. Önce mutlaka bu bir gelenektir. Brezilya ile başlar konuşmalar. Amerika arkasından gelir. Böyle bir konuşma sırasıdır. Kimse dinlemez. Çünkü salon hep boştur. Her gelen lider konuşmasını yapar ve aslında konuşmalar kendi ülkesine, kendi iç kamuoyunadır. Herkesin de dinlemiş gibi yaptığı, güzel temenniler dile getirdiği soruları söylerler ve hatıra fotoğrafları çekilir. Hem liderler hem de onu takip eden gazeteciler o yeşil mermerli salonda ve bol bol ikili fotoğraf çektirilir. İşte o toplantının marjında liderler karşılaşırlar ve Türk medyası da olmak üzere daha dünya medyasında da çoğunlukla böyledir. İki lider bir araya geldi, zirve yapıldı ya yapılan şey aslında koridorda karşılaşmak ya da ayaküstü marjda bir 5 dakika selamlaşmaktır ama gülümseyen fotoğraflar çekilir ve herkes evine geri döner. İşte şu anda Erdoğan'ın döndüğü gibi. Bakarsanız ya çok büyük işler yapılmış gibi anlatılır ama aslında böyle bir şey yoktur. Şimdi Erdoğan'a geleceğim ama BM'den başlayayım. Biraz işin light paylaşımlarıyla devam edeyim. Birleşmiş Milletler'in 39 katlı yeşil binası var. Ben de gittim orada programları izledim. Güzel bir bina. Doğu Nehri'nde, East River'ın kenarında 70 dönümlük bir alan üzerinde kurulan bir kompleks. Birleşmiş Milletler kompleksi. Aslında ilginçtir. Orası mesela bir Amerikan toprağı değildir. Hani birçok kişi bunu ayrıntısını bilmez. Orası aslında başka bir ülke. Ama Birleşmiş Milletler. Yani hani X ülkesi, Y ülkesi değil. Orası Birleşmiş Milletler ve hukuken de orası Amerikan toprağı değil. Böyle bir özelliği var. O yüzden de zaten Birleşmiş Milletler'le ilgili bütün şeyler Birleşmiş Milletler mahreçli çıkar. Böyle bir gelenek vardır. Çok tartışılan bir konudur. Birleşmiş Milletler ne işe yarar? Gerçekten bir işe yarar mı? Yaramaz mı? Hatta Amerikalılar ya Birleşmiş Milletler bize çok yük oluyor falan tartışması yaptıkları zaman dünyanın değişik yerlerinden teklifler gelmişti. New York'taki tesisi biz kendi ülkemize taşıyalım. Alternatifler çok konuşuldu. Hatta bir ara Dubai bile gündeme gelmişti. Dubai'lilerin esprisi de çok komikti.
Dubai'liler dedi ki ya dünyadaki bütün çok sorunu en yakın bizim burada var. Hani Tayyip Erdoğan bilse böyle bir tartışmayı muhtemelen bilmiyor. Danışmanları da söylemedi. Birleşmiş Milletler'i Türkiye'ye taşıyalım diyebilir. Yani böylelikle kendini daha fazla ön plana çıkartma ihtimali duyar. Vallahi hiç fena fikir olmaz diye düşünüyorum. Neden? Çünkü Erdoğan'ın New York'a gelmesi, gitmesi, beraberindeki uçaklar, makam araçları, heyetleri, şunları bunları milyonlarca dolara patlıyor. Hiç değilse o para Türkiye'de kalır. Liderler de Türkiye'ye gelir, Türkiye ekonomisi kazanır. Yani Erdoğan bunun farkına varsa böyle bir tartışmanın olduğunu herhalde bu dünya beşten büyüktür derken yanına bunu da söyler. Biz ev sahipliği yapalım diyebilirlerdi ama demediler. Herhalde akıllarına gelmiyor. Birleşmiş Milletler'de hep şu olur. Toplantılar yapılır, konuşulur, konuşulur, konuşulur. Kararlar alınır. Yaptırımları yoktur kararların çok büyük bir kısmının. Sadece böyle liderler birbirlerine tabiri caizse laf çarparlar, geçerler. Karşılıklı bu şekilde atışmalar olur. Bir yere de varılmaz. Yani gerçekten de böyle hani Birleşmiş Milletler'in önlediği bir savaş, bir salgın, bir kriz yoktur. Hep arkadan gelir. Arkadan gittikten sonra işte Birleşmiş Milletler'in o barış gücü vardır. Üzerinde un yazan United Nation'ın ki yani Türkiye'de benim jenerasyonumuzun hepsi onu un taşıyan araçlar, insanlar diyebilir. Neden? Çünkü özellikle bizim jenerasyon için Afrika açlık demekti ve oralara giden Birleşmiş Milletler askerleri hep un şeyiyle geçtikleri için böyle bir komik bir durum da var. Yani en azından ben öyleydim. Onu un taşıyor sanıyordum. Bir sürü kişi de öyle sanıyordur herhalde. Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri var 5 tane. Onun dışındakiler çok bir etkileri yoktur. İşte ne olur? İşte bizi de dinlediler. Biz de Birleşmiş Milletler'de sözümüzü ifade ettik gibi bir kavram dile getirirler. New York'ta pahalı etçilerde yenir, içilir, lüks otellerde kalınır. Böyle bir Eylül ayı içerisinde New York seyahati yapılmış olur. Yani hani şöyle ifade edeyim. Birleşmiş Milletler icraatları, yaptıkları, oradaki çıkan sonuçlar vesaire derseniz çok bir işe yarar mı? Açıkçası ben yaramadığını savunanlardanım, düşünenlerdenim. Çok bir sonuç alınan bir kurumda değil Birleşmiş Milletler. Köklü bir kurum. Dünyanın bütün liderleri bir araya geliyor, belli konuları konuşuyor. Sonucu olmasa bile en azından konular konuşuluyor diyebiliriz. Şimdi gelelim Erdoğan ve ekibinin yaptıklarına. Eğer havuz medyasını izliyorsanız, onları takip ediyorsanız şöyle bir tabloyla karşılaşıyorsunuz. İşte dönüş yolunda uçakta Erdoğan muhtemelen yine böyle benzeri şeyler söyleyecek. Onu henüz bilmiyoruz. Ama gazeteciler gazetecilik yapmıyor. Erdoğan'ın uçağında ortalama 20 ile 30 civarında gazeteci, yazar geliyor. Bütün seyahatlerine götürüyor. Çünkü uçak çok büyük artık. Benim Ankara'da çalıştığım yıllarda uçağa 7 ya da 8 kişi anca binebiliyorduk gazeteci olarak ve orada soru soruyordu. Yani haber vardı. Şimdi öyle bir şey de yok. Hepsini İletişim Başkanlığı yazıp veriyor zaten. Hiçbiri New York'ta ne oluyor, ne bitiyor görüşmelere dair hiçbir şey söylemedi. Mesela hiç kimse kulis yazmadı. Yani ne oldu? Biden'la neden bir görüşme ayarlanamıyor? Neden Biden'ın katılımcılar için verdiği resepsiyonda bir kare Erdoğan'la Biden'ın fotoğrafı yok? Geçtiğimiz yıllarda vardı. Mesela geçen yıl Biden'la eşinin Emine Erdoğan ve Erdoğan çiftiyle olan fotoğrafı servis edilmişti ama bu sene böyle bir fotoğraf da servis edilmedi. Sonra bakıyorsunuz ya Antony Blinken'la Hakan Fidan'ın görüşmesi de yok. Yani en azından bu olur diye bekleniyordu. Öyle bir görüşme de yok. Hani Amerikan yönetimiyle Erdoğan arasında hiçbir temas kurulmamış. Kurulamadı. Çünkü Amerikan yönetimi Erdoğan'ın ciddi anlamda mesafe koyuyor. Dahası Erdoğan Amerika'ya gelirken Üst üste iki ayrı yaptırım kararı açıklandı. Bir tanesi Türk şirketleri var, bir tanesinde de Türk iş adamlarına yaptırım kondu. Hani Erdoğan'ın Rusya ile olan ilişkilerine karşı da ciddi bir mesafe olduğunu da göstermiş oldular. Böyle bir tablo içerisinde gelindi. Erdoğan beraberinde geldi, heyetlere konuştu. Aslında özü itibariyle Türk'ün Türkiye propagandası. İşte en son çarşamba günü yerel saatle gece yarısında Türk-Amerikan İşbirliği Konseyi'ne konuştu. Baktım fotoğraflara, yine Amerika'da Türkiye'den getirdiği iş adamları, uçakta beraber geldiği iş adamları ya da kendileri tarifeli uçakla gelmiştir belki. Özel uçakla gelenler de vardır. Onlarla konuşmuş. Ya ortada Amerikalı kimse yok. Düşünce kuruluşu temsilcileri diyorsunuz, Amerikalı bir elin parmağını geçmiyor. STK'larla buluştuk diyorsunuz. Buluştuğunuz yer SETA, kendi kurumunuz. TASK'la buluştular. Onlar da zaten kendi kurumu, kendi kurduğu, parasını kendi ödediği bir yer. Lüks otellerde gösterişli programlar yapılıyor. İşte o komik kamyonlar New York'un içerisinde gezdirildi. New York'un o devasa pahalı meydanlarına Türkiye'ye yatırım yapın çağrıları olan afişler asıldı. Deli gibi paralar aktarıldı. Erdoğan'ın konvoyu Türkiye'den askeri araçla Amerika'ya taşındı. Yani sadece şöyle söyleyeyim, o bindiği devasa uçak ve makam araçlarını taşıyan, işte heyeti taşıyan uçakların 1 milyon dolardan fazla şey maliyeti var. Gelme, gitme, yakıt, havalimanları vesaire. Uçaklar, oteller zaten o biçim. Yani Erdoğan'ın kaldığı Peninsula Oteli en lüks, en pahalı otellerden bir tanesi. Tabii insan ister istemez şunu soruyor. Ya hani biz çok görkemli bir Türkiye evi açmıştık. Hani burada çok güzel imkanlar vardı. Oralar niçin kullanılıyor? Hani oralarda konaklama yapılamaz mıydı? Daha itibarlı olmaz mıydı? Herkes otellerde kalırken siz kendi evinizde kalıyorsunuz falan. Ama itibardan tasarruf olmaz diyen Erdoğan rejimi deli gibi para harcadı. Emine Erdoğan bir takım aktiviteler yaptı. Orada da bunlar gibi para harcandı. Yani sıfır atıkla ilgili bir takım kampanyalar. Hani eşler madem Birleşmiş Milletler'de oyalanıyor, eşleri de başka aktiviteler yapsın falan diye düşünüyorlar herhalde. Oradan da böyle suya sabuna dokunmayan işler çıktı. Bir takım sergiler vesaire. Yine heyette uçakta beraber getirdiği isimler. Yani beraber dolaşan gazeteciler Emine Erdoğan'ın çok önemli konuşmalar yaptığını, Amerika'ya damgasını vurduğunu falan yazıyor. Yani Ahmet Hakan'ın yazıya bakın. Yağdanlık yanında daha kuru kalıyor. İşte Hilal Kaplanların, diğer heyetteki insanların yazdıklarına bakınız. Gerçekten gazetecilik adına utanç verici şeyler. Ya bu kadar hadise yaşanırken bunlarla ilgili hiçbir şey yok ama tek oldukları şey ortalık vıcık vıcık yağdan geçilmiyor. Böyle bir tabloyla geçirdi Erdoğan New York toplantılarını ama en önemli olan taraf neydi? Ya Biden'la görüşülmedi. Antony Blinken'la görüşülmedi. Amerikan heyetiyle hiç kimseyle görüşülmedi. Erdoğan'ın beklentisi Biden'la bir şekilde görüşebilmekti. G20 zirvesinde de istediğini alamadı. Orada da ciddi bir moral bozukluğu vardı. Amerika'ya geldiklerinde şunu bekliyordu herkes. İşte burada önemli insanlarla görüşülecek, bunların fotoğraflarıyla şov yapılacak mesela. Yine yapacaklar, ayrı bir konu. Yani işte bir takım ülkelerle görüştüler. Onların liderlerle yaptıkları görüşmeleri şov yapacaklar. Yapmaya da başladılar zaten. Tabii görüşme deyince yine bildiğimiz Erdoğan karşımızdaydı. Neydi Erdoğan? Erdoğan için dönüşün hızı yok. Yani sınırı da yok. Yani çok hızlı ve çok seri bir şekilde dönebiliyor biliyorsunuz. Netanyahu ile buluştu, İsrail lideriyle. Kendisi Netanyahu ile bir bakıma ruh ikizi. İkisi de iç politikada bu karşılıklı atışmalarını kullanıyorlar malum. Burada da aynısı oldu. Erdoğan'la Netanyahu buluştu. Yüz yüze geldiler. Hani bugüne kadar Erdoğan Netanyahu'ya demediğini bırakmamıştı. Hitler demediğinden, katil demediğinden, demediği kalmadı Netanyahu'yu. Söylemediği laf yoktu. Karşılaştılar gayet samimi, gayet hoş bir şekilde. Kucaklaştılar, gayet samimi bir şekilde buluştular, ettiler. Bakıyorsunuz Hakan Fidan önünde öyle bir eğilmiş ki ben şaşırdım yani. Hakan Fidan biraz uzun boyludur. Öyle bir eğilmiş ki Netanyahu'nun karşısında şaşırtıcı bir şekilde. İbrahim Kalın aynı şekilde saygıda kusur etmiyor. Tamam yani karşınıza gelen bir devlet başkanına alıp tokatlayacak haliniz yok ya da hakaret edecek haliniz yok ama yani hani düne kadar her gün saydırdığınız birine karşı da böyle ağzı kulaklarında yerlere eğilmeye de bir garip bir tavır. Gerçekten bu da seyahatin dikkat çeken taraflarından bir tanesiydi. Ama şaşırdık mı? Hayır. Yani Erdoğan böyle bir siyasetçi. Çıkarı neredeyse, fırsatı nerede görüyorsa oraya çok hızlı bir şekilde dönebilir. Burada da aynı şeyi yaşadı. İşte Mısır'la aynı şey söz konusu. Mısır Dışişleri Bakanlığı Hakan Fidan dışarıda karşılaşıyorlar. Öyle bir sarılıyorlar ki sanırsınız asker arkadaşı, 40 yıllık beraber dostlukları var. Ya düne kadar birbirini boğazlıyordu bunlar. Ama yani Erdoğan rejiminde, Erdoğan siyasetinde bunlar son derece normal. Böyle bir dönüş hızını da gerçekleştirmiş oldular. Erdoğan'ın Amerika seyahatlerinde bir gelenek var. Yahudi lobisi temsilcileriyle mutlaka ve mutlaka bir araya gelir. Gelmeli midir? Tabii ki gelmelidir. Yani Amerika'da Yahudi lobisi önemlidir. Burada dikkat çekmek istediğim konu şu. Hani Türkiye'deyken, Türkiye'de her gün böyle antisemitik söylemler de dile getiren insanlar okyanus açtıktan buraya geldikten sonra bir aydınlanma yaşıyorlar. Yahudi lobisiyle sıkı fıkı oluyorlar. Erdoğan Atatürk Havalimanı'nda Avrupa Birliği ile gerekirse ilişkileri kopartırız diyor ama Amerika'ya geldiğinde yeni bir fırsat açıldı. Çok iyi ilişkiler kuruyoruz şeklinde bir takım ifadeler söylüyor. Yani hangi Erdoğan diye insanlar ister istemez soruyorlar. Bir de havuz medyasının beraberinde gelen gazetecilerin, internet medyasında aktörlerin coşkuyla dile getirdikleri bir şey var. Erdoğan Birleşmiş Milletler toplantısında dünyanın yüzüne haykırdı, damgasını vurdu. Hatırlarsınız bir arada havuz medyası boş salonları Photoshop'la dolduruyordu. Böyle komiklikleri de yapıyorlardı. Arkadaşlar elinizin altında internet var. Girin Erdoğan'ın 2022 Birleşmiş Milletler konuşması diye Google'da aratın. Çok kolay bulursunuz. 10 saniyede gelir önünüze. O konuşmayı print alın ya da orada okuyun. Sonra Erdoğan'ın 2023 BM konuşması diye arayın. Onu da yan yana koyun. Arada fark göremeyeceksiniz. Minik bir iki cümle hariç arada fark yok. Geriye doğru dönün. 3 sene 4 sene önceki konuşmalara bakın. Onlar da aynı. Ha diyeceksiniz ki ya Erdoğan istikrarlı bir adam. Yani bunu istikrar olarak mı değerlendirirsiniz? Yoksa Birleşmiş Milletler'in aslında kimsenin dinlemediği konuşmalar olduğu gerçeğiyle mi yüzleşirsiniz? O sizin tercihinize kalmış bir durum. Ama ne dünyanın yüzüne haykırma söz konusu, ne dünya liderlerinin ya Erdoğan böyle dedi, evet biz kendimize bir çeki düzen verelim hali söz konusu. Onlar iç kamuoyuna yönelik, kendi seçmenine yönelik gaz alma hamleleri. Ha Erdoğan gaz alırken milyonlarca dolar Türk vatandaşının vergisinden çıkartılan o gariban halkın, milletin sefil olduğu ülkenin halkı Böyle sefalet yaşarken Erdoğan milyonlarca doları New York'ta bir haftalık bu şov için, kendi kamuoyuna, seçmenine şov yapmak için harcıyor. Dönen paranın haddi hesabı yok. Öyle büyük bir israf, öyle büyük bir vurgun var ki, hatta şöyle söyleyeyim, Berat Albayrak'ın biliyorsunuz bir tane e-mail, meşhur Berat Box'ı vardı e-mailleriyle ilgili. Bir takım yazışmalar vardı hatırlarsınız. Orada bir takım programlar, yani işte araç kiralamaktan reklam satın alınmasına, şunlara bunlara kadar olan konularda yapılan komisyon pazarlıkları vesaireler de vardı. Yani bir taraftan oradan da bir vurgun söz konusu. Yani birileri işte ben araçları giydirme işinden, işte bu komik kamyonlar gezdiriyorlar ya şöyle de bir ifadede kullanayım. Sosyal medyada dedim ki ya bunu Afrika'ya da Üçüncü dünya ülkelerinin diktatörleri böyle şeyler yapar. New York sokaklarında böyle kamyonlarla I love Erdoğan, We love Erdoğan yazıları gezdirilmez demiştim. Bir kullanıcı yorum yapmış. Afrika'da yaşayan bir tanesi. Ya hangi Afrika lideri bana söyler misiniz? Afrika'da böyle şeyler olmuyor demişti. Evet, yani düşündüm gerçekten de eskiden oluyormuş olabilir ama artık Afrika bile onu geçti. Erdoğan başka bir ligde yaşıyor. O yüzden Afrika'daki liderlerden de aslında bir düzeltme ihtiyacı gerekiyor. Onlar bile artık öyle şeyler yapmıyorlar. Belki bazı Orta Asya, bazı işte Orta Doğu'daki zengin diktatörler böyle şeyleri yapıyorlar ama onun ötesinde böyle komiklikleri yapan da kimse yok. Sonuç itibariyle Erdoğan'ın pazar gün geldi, işte çarşamba gece yarısı New York'tan ayrıldı. Hedefi Washington, Beyaz Saray, Biden'dan bir randevu almak, bir samimi bir fotoğraf çektirebilmekti. Onu alamadı. Orada ciddi anlamda bir hayal kırıklığı var. Dönüş yolunda muhtemelen yine bombalayacak. Çünkü geçen sene de benzeri bir tablo olmuştu ve dönüş yolunda bayağı ağır ifadeler kullanmıştı Biden'a. Erdoğan'ın o 4-5 günlük şovu milyonlarca dolarlık fatura dışında bir kazanım yok. Hani New York'ta olanlar da New York'ta kalıyor. Beraberinde gelen heyetler yediler, içtiler, gezdiler. Bir kısmı yeni iPhone modellerini aldı. Beraber dönüş yoluna geçtiler. Evet, bir Birleşmiş Milletler toplantısı daha bu şekilde gelmiş geçmiş oldu. Öz itibariyle de söyleyeyim. Birleşmiş Milletler toplantıları aslına bakılırsa genel bir tartışma olarak söyleyeyim. Çok bir işlevi olmayan liderlerin, dünya liderlerinin gelip boy gösterdiği, bol bol fotoğraf çektirdiği, kendi ülkelerine, kendi kamuoylarına şov yaptıkları bir toplantılar bütünü. Onun dışında ne konuşmaları dinleyen var, ne o yazılan onlarca maddelik toplantı tutanaklarının bir karşılığı var, ne de oradan böyle bir sonuç çıkar. Böyle bir sonuç bugüne kadar da çıktığı pek görülmedi zaten. Orada 5 ülkenin oluşturduğu bir sistem var. Onun dışındaki ülkeler ya evet biz de sorunlarımızı dile getirdik derler. Öyle bir kazanımları varsa onu da getirirler. Bir fıkrayla başladık. Birbirine fıkra benzeri bir şeyle bitireyim. Diplomasinin ayrı bir dili vardır. Birleşmiş Milletler'in de ayrı bir dili var. Diplomaside bir şey söylendiğinde normal insanlar başka bir şey anlar, diplomatlar başka bir şey anlarlar, başka bir şey söylerler.
Birleşmiş Milletler'le ilgili bir başka espri var. Onunla bitireyim. Hani dedim ya bugün biraz light bir video yapalım. Mesela bir lider çıkıp derhal talep ediyoruz derse bunun anlamı şudur. Ya bir ara bu konuya bir baksanız demek istediği o aslında. Eksiksiz talep ediyoruz falan diyorlarsa ya en azından bir baksanız anlamına gelir. Yani liderler öyle söyler ama herkes en azından olarak algılar. Şiddetli şekilde kınıyoruz falan dediklerinde de ya da şiddetli şekilde talep ediyoruz dediklerinde pardon. Mesela işte en son Erdoğan Kıbrıs'ın tanınması gibi bunu her Birleşmiş Milletler konuşmasında yapmıştır. Hani havuz medyasına bakmayın. Ya yapılsa çok makbule geçer demektir. Hani yapsanız güzel olur. Mealli bir açıklama, bir talep aslında. Kararlılık gösteriyoruz, kararlılık istiyoruz derlerse de yani aslında yapılan şey bir yalvarmadır. Yani lütfen bu işe bir bakın artık yeter. Hani kararlılıkla istiyoruz diyorlarsa odur. Acil çözüm istiyoruz gibi laflar söylüyorsa bir lider kürsüden bunun anlamı da önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde bir baksanız iyi olur şeklindedir. Hani şöyle söyleyeyim. Böyle çok mizah konusu olmuş şeyler vardır Birleşmiş Milletler söz konusu olunca. Çünkü Birleşmiş Milletler'in gerçekten böyle bir garip bir tavrı var. Yani herkesin çok şey söylediği, çok şey konuştuğu ama pratikte hiçbir şey yaramayan, aldığı kararlar bağlayıcılığı olmayan bir salgını, bir savaşı, bir krizi önleyemeyen, arkadan gidip durumu toparlayan, hani bir çözüm buluncaya kadar o süreci idare eden bir uluslararası kurum. Hani tartışılması gereken bir kurum aslına bakılırsa da böyle mizahi şeyleri de çoktur dediğim gibi. Yani birisi çıkıp derhal böyle bir şey talep ediyoruz falan diyorsa kürsüde o Birleşmiş Milletler literatürüne ya en azından ya da işte bir ara bir baksanız iyi olur gibi yorumlamak mümkün. Çünkü ancak o şekilde kayıtlara giriyor, ancak o şekilde sonuç alıyor. Hani o Birleşmiş Milletler'in sayfalar dolusu raporları, metinleri falan onlar da hani yapılır ama çok fazla da bir şey ifade etmez. O 39 katlı yeşil cam bina, gösterişli bir bina. Doğu Nehri'nin kenarındaki kampüs güzel bir yerdir. Liderler gelir, oturur, konuşur. Gazeteciler oradan haberlerini yaparlar. Orası Amerika toprağı bile değil, başka bir yer. Öyle bir şov yapılır, gidilir. New York'taki geleneksel Eylül ayındaki Birleşmiş Milletler toplantılarının özü aslında budur. Çok fazla da bir anlam yüklememek gerekiyor diyelim. Hani diyeceksiniz ki ya madem çok anlam yüklemiyor Erdoğan'ın ziyaretini niye eleştiriyorsun? İyi de kardeşim, yani Erdoğan'ın New York'ta yapacağı, kendi seçmenine yapacağı şov için milyonlarca dolar para harcanıyor. Sormak gerekmez mi? Halkın parasını, milletin vergilerini buralarda keyfi olarak çarçur ederken, makam araçlarını Türkiye'den getirmek için askeri kargo uçaklarıyla gelirken, getirirken bunların hesabını sormayacak mısınız? Bakın bunu medeni bir ülkenin başkanı yapsın. O ülkenin vatandaşları tefekkür. Milletin parasını öyle çarçur ettirmezler. Bırakın hortumlamayı, bırakın yolsuzluğu, israf edilmesine bile göz yummazlar. Ama işte o ülkelerde demokratik bilinç yüksek. İnsanlar verdikleri verginin peşine düşüyor ve seçtikleri siyasilerin her adımını kontrol ediyorlar. Ama maalesef Türkiye'de böyle bir şey henüz o seviyeye gelmiş değil. Evet, bir Birleşmiş Milletler toplantısı da böyle Geçti. Geçen yılın neredeyse birebir aynısıydı. Geçen yıldan farklı olarak Erdoğan bir tek bu yıl Central Park'ta gezmedi. Geçen sene Central Park'ta gezmişti. Dünya liderleri kraliçenin cenaze törenindeydi, hatırlarsınız. Ama Erdoğan gitmemişti oraya. Neden gitmediğini hatırlıyorsunuz. Erdoğan konvoyunu götürememişti çünkü. Gelmesin. Yani orada liderler otobüsle hareket edeceklerdi. Güvenlik ve işte mekan sorunu sebebiyle Erdoğan hayır ben ille de zırhlı makam araçlarımla geleceğim dediği için o toplantıya gitmemişti. Bu yılla geçen yılı şöyle boyutlarıyla karşı karşıya koyduğumuz zaman bir şey daha var. Geçen sene Erdoğan Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici'yi de heyetinde getirmişti. Hatta Türkevi'nde onunla bir görüşme de yapmış ve Anadolu Ajansı başta olmak üzere devlet organları, bütün havuz medyası büyük buluşma olarak bunu sunmuştu. Yani bayağı da bir mizah konusu olmuştu. Yani uçakta getirdiği Mustafa Destici ile bir dünya lideri olarak New York'ta görüşmüştü. Geçen senenin bu seneden farkı olarak da biraz da o vardı. Onun dışında her şey aynı. Konuşma aynı. Beraberinde getirdiği gazeteci heyeti hemen hemen aynı. Güzel bir New York haftası geçirmiş oldu diyelim Erdoğan ekibi. Onun dışında çok da önemli bir sonuç yoktu. Evet, buna bir noktayı koyalım. Seneye kim öle kim kala ama muhtemelen yine seneye aynı şeyleri size anlatacağım. BM toplantıları ve Erdoğan rejimi böyle olduğu sürece bu şekilde devam edecek. Ben yine diğer gündemlerime, 15 Temmuz'a, Türkiye'deki temel dava konularına, hukuksuzluklara eğilmeye devam edeceğim. Eğer siz de bunları önemsiyorsanız kanala abone olur, yorum yazar, paylaşırsanız da sevinirim. Çünkü YouTube algoritması inanılmaz bir sansür uyguluyor. Düşünün, 120 bin abone var şu anda. 120 bin abonenin olduğu bir kanalda izleme 10 binlerde kalıyor. Yani abonelere bile gösterilmeye durumu sıkıntılı şu anda, göstermiyorlar. Bırakın normal önermeleri, kendi abonelerine bile kanal gösterilmiyor. Bunu aşabilmek için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bunu söylüyoruz. Aksi halde yakında bu kanallar hiç kimseye gösterilmeyeceği için fiilen de ölmüş olacaklar. Eğer önemli olduğunu düşünüyorsanız destek vermenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Evet, yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize de iyi bakın.